Mehmet Ali Güller, Laikliği savunabilme sorunu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın şu bir haftalık icraatı bunun AKP iktidarının laikliği biraz daha aşındırma operasyonu olduğunu ortaya koymaktadır. Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarının yeni yerleşkesinin temel atma töreninde Erdoğan'la dua, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki 30 Ağustos törenlerinde protokolde 52. sıradan 12. sıraya çıkarak Genelkurmay Başkanı'nın önüne geçirilmesi, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademi Merkezi'nin açılışında ve ardından da akademi öğrencilerinin mezuniyet töreninde Erdoğan'la dua, sosyal medya yasasının çıkması zorunluluktur açıklaması, inanç insanla Allah arasında olsun, ticarete, siyasete, yargıya yansımasın diye ortalığı ayağa kaldırıyorlar demesi. Bunların tamamı laikliğe ve anayasaya aykırı faaliyetlerdir. Ancak Diyanet İşleri Başkanı'nın anayasaya aykırı bu eylemlerin asıl sahibi Cumhurbaşkanı'dır ve 20 yıldır olduğu gibi adım adım laikliği tırpanlama operasyonu kapsamında sergilenmektedir. 20 yıldır AKP iktidarı siyasal iklime göre bazen iki ileri bir geri yaparak, bazen hiç geri adım atmadan bir ileri adım atarak laikliği aşındırıyor. Ayasofya'nın açılışıyla da bu süreci hızlandırma kararı aldıkları görülüyor. Nasılsa karşılarında bu sürece olması gerektiği ölçüde itiraz edecek bir muhalefet yok. Ne yazık ki laikliği savunması gereken siyasal partilerin bazıları, Diyanet İşleri Başkanı her vatandaş gibi bir yasa çıkması konusunda görüş bildirebilir diyerek, bazıları da aman bize dinsiz derler endişesiyle laikliğin budanmasını izlemektedir. Oysa siyasal partiler bu aymazlıktayken tersine halk nezdinde laikliğin ne kadar önemli olduğu her yıl, her ay, her gün biraz daha iyi anlaşılmaktadır. Zira halk Suriye'yi, Afganistan'ı, Libya'yı görüyor ve laikliğin nasıl da birleştirici olduğunu deneyimliyor. 20 yılın ardından ortaya çıkan laikliği savunma ya da laiklik karşıtlarıyla mücadele sorununu iki düzlemde özetleyelim. Devlet düzleminde. Laiklik öylesine hayati bir konudur ki bu konuda yarım mücadele olmaz. Ya tam mücadele olur ya da yenilgi. İşte Anayasa Mahkemesi'nin AKP'yi laiklik karşıtı odak olarak saptaması ama gereğini yapamaması o yarım mücadeleye tipik örnektir. AKP'yi kapatamayan Anayasa Mahkemesi artık AKP-MHP ikilisinin Anayasa Mahkemesi kapatılsın tehdidi altındadır. Siyasal partiler düzleminde laiklik ya cesaretle ve kararlılıkla savunulur ya da laiklik karşıtlarına teslim olunur. Arası yoktur. Arası laikliğin adım adım aşındırılmasını izlemektir. Bize dinsiz derler diyerek, türban sorununu ben çözerim diyerek, laikliğin tehlikede olduğunu düşünmüyorum diyerek gelinen nokta ortadadır. 20 yıldır AKP iktidardadır, 20 yıldır laikliği tırpanlamaktadır ve aman bize dinsiz denmesin diyenler iktidar olamamıştır.
Gerçekte muhafazakar oyların bir bölümü bile laikliğin aşındırılmasından rahatsızdır. Yani laikliği kararlı savunmak o muhafazakarı da kazanacaktır. Aman bir şey yapılmasıncılar yine sahnede bugünlerde. 20 yıldır aman durun diyorlar. AKP kendiliğinden düşecek. Eylem yapmayalım, sokağa çıkmayalım, miting yapmayalım diyorlar. AKP ekonomi nedeniyle zaten gidici. Hiç laiklik gibi konulara girerek muhafazakar tabanı AKP'ye teslim etmeyelim diyorlar. Bu aman bir şey yapılmasıncılar nedeniyle AKP'de bir güzel cumhuriyetle hesaplaşıyor ve laikliği tırpanlıyor. Aman bir şey yapılmasıncılarsa ne iktidar oluyor ne de ders alıyor. Her seçim sürecinde yine aman bir şey yapılmasın demeye devam ediyor. Sonuç olarak bu döngü AKP'yi iktidarda tutmaya devam ediyor. 20 yılın alınması gereken en önemli dersidir. AKP'ye karşı kararlı bir laiklik mücadelesi vermeyenin iktidar olabilme şansı da yok, Cumhuriyeti koruyabilme olasılığı da yok. Cumhuriyet ve laiklik program ve tüzüklere yazarak ve önemli günlerde anarak değil, ekmeği, havayı ve suyu savunur gibi, yani hücrelerinin yaşayabilmesi için gerekli olana yaşamın pahasına sahip çıkarak savunulur. Mehmet Ali Güller.